Merhaba arkadaşlar, Voice of Money'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle finansal özgürlüğün kapılarını aralayan bir kitabı konuşacağız. Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabı, yani Rich Dad Poor Dad. Bu modern klasik benim finansal bakış açımı değiştirdi. İlk okuduğumda resmen "vay be" dedim. Size kitabın özünü detaylıca anlatacağım. Aralara kendi hikayelerimi, yorumlarımı katacağım ve doğal bir şekilde sanki yan yanaymışız gibi paylaşacağım. Sonunda da ne öğrendiğimizi toparlayıp 2025'e özel pratik öneriler vereceğim. Hazırsanız kahvenizi alın, koltuğunuza yaslanın, bu keyifli finans yolculuğuna birlikte çıkalım. Öncelikle bu kitap neden önemli biraz ondan bahsedeyim. Zengin Baba Yoksul Baba, Robert Kiyosaki'nin iki farklı babadan biri kendi babası, yani eğitimli ama maddi sorunlar yaşayan yoksul baba, diğeri ise arkadaşının zengin iş insanı babası, yani zengin baba. Öğrendiği para derslerini anlattığı bir eser. 1997'de yazılmış ama inanın mesajları hala capcanlı. Klasik iyi bir iş bul, çok çalış mantığını sorguluyor ve bize finansal özgürlüğün yolunu gösteriyor. Paranın nasıl işlediğini anlamak, varlık biriktirmek, pasif gelir yaratmak. İşte kitabın ana teması bu. Ben bu kitabı 20'lerimin sonunda okudum ve keşke daha önce elime geçseydi dedim. O zamanlar maaşımın tamamını harcıyordum. Birikim falan hak getire. Zengin babanın mantığı kafamda bir ampul yaktı. Para için çalışmayı bırak, parayı benim için çalıştır. Eğer siz de param neden yetmiyor diye düşünüyorsanız ya da bir gün maddi özgürlük hayali kuruyorsanız bu özet tam size göre. Şimdi gelelim kitabın ana derslerine, haydi başlayalım. Birinci, zenginler para için çalışmaz, varlık biriktirir. Zengin babanın ilk bombası şu: fakir ve orta sınıf para için çalışır, zenginler ise paranın onlar için çalışmasını sağlar. Peki nasıl? Cevap: varlık biriktirerek. Varlık yani asset, cebine para koyan şey. Mesela hisse senetleri, emlak, bir iş yatırımı. Yoksul baba ise maaşa güveniyor ve yükümlülük alıyor. Araba kredisi, lüks harcamalar gibi. Robert çocukken zengin babadan bunu öğreniyor. Bir dükkanda bedavaya çalışıyor ve zengin baba ona diyor ki, maaş için çalışma, sistemi öğren. Benim bu dersten çıkardığım ne oldu biliyor musunuz? Eskiden iyi bir maaş yeter diye düşünüyordum. Sonra bir araba aldım, havalı bir şey.
Ama aylık ödemeler beni resmen zincire vurdu. Özgürleşmek bir yana, daha çok bağlandım. Kitabı okuyunca ufak bir adım attım. Bir endeks fonuna para yatırdım. İlk temettü geldiğinde, aha işte bu varlık dedikleri şey, dedim. Size de şunu öneriyorum. Bir dahaki alışverişinizde kendinize sorun. Bu, cebime para mı koyacak yoksa benden mi alacak? İkinci finansal okuryazarlık, parayı anla. Zengin Baba diyor ki, finansal okuryazarlık olmadan zengin olamazsın. Gelir tablosu, bilanço, nakit akışı, bunları bilmek şart. Yoksul Baba, ev bir varlıktır derdi ama zengin baba hemen düzeltirdi. Borçla aldığın ev bir yükümlülüktür. Robert ve arkadaşı çocukken zengin babadan aldıkları parayla bir çizgi roman kütüphanesi kuruyor ve ufak da olsa pasif gelir kazanıyorlar. Daha o yaşta finansı öğreniyorlar. Benim bu konudaki hikayem şu. Finansal okuryazarlık kitaba kadar bana uzak bir dünyaydı. Ev alayım, yatırım olur dedim ama kiraya veremediğim bir evin masrafları beni perişan etti. Sonra oturdum, gelir gider tablosu tutmaya başladım. Her ay nereye ne harcıyorum tek tek yazdım. Bu kontrolü elime almama yaradı. Size önerim basit. Bir bütçe uygulaması indirin. Ben mesela Money Lover kullanıyorum. Bir ay deneyin, şaşıracaksınız ne kadar gereksiz şeylere para gidiyor. Üçüncü, kendi işine bak, pasif gelir yarat. Zengin baba Robert'a şunu öğütlüyor. İyi bir işte çalışmak yerine kendi işini kur. Maaşlı bir köle olmaktan çık, kendi varlıklarını inşa et. Pasif gelir, kiralar, temettüler, telif hakları, özgürlüğün anahtarı. Zengin baba emlakla nasıl pasif gelir yarattığını anlatıyor. Robert da bu yolda ilerleyip yazarlıkla zengin oluyor. Ben bu fikirden çok etkilendim, bir yan iş denedim, bir blog açtım, ufak ufak reklam gelirleri geldi. Büyük paralar değildi ama ben uyurken para kazanıyorum hissi inanılmazdı. Bir arkadaşım da küçük bir daire alıp kiraya verdi. Şimdi o kira maaşı kadar gelir getiriyor. Size önerim şu, küçük bir pasif gelir kaynağı düşünün. Mesela bir online kurs satışı yapabilir ya da düşük riskli bir fona yatırım yapabilirsiniz. Dördüncü, zenginler risk alır ama akıllıca. Zengin baba diyor ki, riskten korkma, onu yönet. Başarısızlıktan korkmamak, her riski bir öğrenme fırsatı görmek önemli. Ama bu öyle körü körüne atlamak değil, bilgiye dayalı risk almak. Robert ilk emlak yatırımında hata yapıyor ama pes etmiyor, ders alıp devam ediyor.
Risk almak bana hep korkutucu gelirdi, dürüst olayım. Bir keresinde bir hisse senedine para yatırdım. %20 düştü, panikledim. Ama kitabı okuyunca şunu anladım. Araştırıp küçük adımlarla risk alırsan, kayıplar bile öğretiyor. O hisseyi sattım, sonra daha sağlam bir fona girdim ve kazandım. Size önerim, küçük bir yatırımla başlayın. Mesela 100 Türk lirası ile bir fon alın, piyasayı hissedin. 5. Eğitim sistemi seni zengin yapmaz. Yoksul baba hep şunu derdi: okula git, iyi notlar al, iyi bir iş bul. Ama zengin baba soruyor, bu sistem seni finansal olarak özgür mü kılacak? Okul, para yönetimini öğretmiyor. Robert, üniversiteden mezun olup maaşa bağlanmak yerine zengin babanın rehberliğinde girişimci oluyor. Ben de üniversite mezunuyum. Diploma her şeyi çözer sanıyordum. Ama iş hayatında fark ettim ki okul bana bütçe yapmayı, yatırım yapmayı öğretmedi. Kitapla birlikte online kurslara sardım. Mesela bir finansal planlama kursu aldım. İşimde fark yarattım. Size önerim, okul bittiyse bile öğrenmeyi bırakmayın. Finansal okuryazarlık için YouTube'dan ücretsiz videolar izleyin, kitaplar okuyun. 6. Varlık ve yükümlülük farkını bil. Zengin babanın altın kuralı. Zenginler varlık alır, fakirler ve orta sınıf yükümlülük. Varlık sana para kazandırır, yükümlülük senden para alır. Mesela kira getiren bir ev varlık, borçla alınan lüks araba ise yükümlülük. Zengin baba, Robert'a bir evin varlık mı yoksa yükümlülük mü olduğunu anlaması için nakit akışına bakmasını söyler. Bu ayrım benim en büyük aha anımdı. Eskiden araba alayım havalı olur derdim ama araba masrafları beni bağladı. Sonra birikimle bir fon aldım. O fon bana ufak da olsa gelir getirdi. Size önerim, bir şey almadan önce durup düşünün. Bu bana para kazandıracak mı yoksa masraf mı olacak? 7. Korku ve açgözlülüğü yen. Zengin baba şunu diyor: parayla ilgili duygularını kontrol et. Fakirler korkudan yatırım yapmaz. Orta sınıf açgözlülükle yanlış seçimler yapar. Zenginler ise mantıkla hareket eder. Robert, bir fırsat gördüğünde korkuyu yenip emlak alıyor ve kazanıyor. Ben bir keresinde bir yatırım fırsatını ya kaybedersem diye kaçırdım, sonra o fırsat %50 yükseldi. Kitap bana duygularımı dizginlemeyi öğretti. Artık kararlarımı soğukkanlılıkla veriyorum. Size önerim, bir yatırım düşünüyorsanız artılarını eksilerini bir kağıda yazın, duygularınızı kenara bırakın.
Şimdi biraz kendi hikayelerimden bahsedeyim. Çünkü bu kitabı okuyunca hayatımda neler değişti merak edersiniz diye düşünüyorum. Bütçe yapmaya başladım mesela. Harcamalarımı bir uygulamayla takip ettim. Gereksiz abonelikleri iptal ettim. Ayda 150 TL tasarruf çıktı. Bir yan iş denedim, blog açtım, ufak reklam gelirleri geldi. Büyük değil ama para çalışır fikrini anlamamı sağladı. Yatırım olarak endeks fonlarına girdim. İlk başta korktum ama zamanla %10 ile 15 getiri gördüm. Kendimi geliştirmek için finansal podcastler dinledim. YouTube'da ücretsiz dersler izledim. Bilgi özgüvenimi artırdı. Kitap beni sistemden kurtardı diyebilirim. Artık sadece maaş için yaşamıyorum, paramı büyütmeye çalışıyorum. 2025'te bile bu dersler geçerli. Kripto çılgınlığı, emlak dalgalanmaları arasında zengin babanın mantığı hala ışıldıyor. Gelelim son kısma. Bu kitaptan ne anladık ve günümüz için ne yapmalıyız? Zengin Baba Yoksul Baba bize şunu öğretiyor. Finansal özgürlük, parayı anlamak ve onu senin için çalıştırmakla gelir. Zenginlik, maaşla değil, varlıklarla inşa edilir. Eğitim ise diploma değil, finansal okuryazarlıkla tamamlanır. İşte ana çıkarımlar ve 2025 için güncel önerilerim. Ne anladık? Zenginler varlık biriktirir, fakirler yükümlülük alır. Finansal okuryazarlık, özgürlüğün temelidir. Parayı anlamalısın. Pasif gelir seni maaş bağımlılığından kurtarır. Risk almak gerekir ama bilgiye dayalı risk. Geleneksel eğitim finansal başarıyı garanti etmez. Kendi yolunu çiz. Duygularını kontrol et, mantıkla hareket et. Güncel öneriler 2025 için. Bugün başla, gelirinin %10'unu biriktir, bir endeks fonuna ya da tasarruf hesabına koy. Bütçeni yönet, harcamalarını takip et, kripto hype'ına kapılıp çıldırma, pasif gelir ara, küçük bir yan iş kur, mesela Etsy'de bir şey sat ya da bir fon al. Emlak, düşün, kira getirisi olan bir mülk araştır ama borç yüküne dikkat et. Kendini eğit, finansal podcastler dinle, YouTube'da ücretsiz kaynakları kullan, mesela bu kanal. Riskleri dağıt, tüm paranı tek bir yere kripto, hisse, yatırma, çeşitlendir. Duygularına hakim ol. 2025'te piyasa dalgalı olabilir. Panikle satma, açgözlülükle alma. Son sözüm şu, zenginlik bir gecede gelmez ama doğru alışkanlıklarla adım adım olur. Zengin baba gibi düşünmeye başlarsan finansal özgürlük hayal olmaktan çıkar. Bu özeti beğendiyseniz Voice of Money'i büyütelim, abone olun, yorum yapın. Siz bu kitaptan ne öğrendiniz diye bana yazın, birlikte öğrenelim. Bir sonraki videoda görüşürüz, kendinize iyi bakın.